Hepinize selamlar sevgiler dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Geldik abiler, yine neredeyiz? Big Bass Bonanza bindeyiz dostlar. Yeni gözde oyunumuz. Maalesef bir gün önce hüsrana uğradık. Zaten beklenen hareketti. Kelle balıklardan sonra her zaman patlıyoruz. yirmi sekiz bin T L güzel bir kasayla girişimizi yaptık arkadaşlar. Şöyle ilk etapta yüz T L'den çevirmeye başlayalım. Turboya bağlayacağız. yirmi yirmi denemeye çalışacağız dostlar. Bana bol şans olsun. Sizlere de iyi seyirler olsun. Haydi bakalım aslan parçası Bonanza. Şansımız bol. Kazancımız çok olsun. üç x'ler on x'ler havada uçuşsun diyelim. Bakalım bugün şu kelle balıkları denk getirebilecek miyiz abi? İkidir sağlam yerlerde yakalıyoruz. Umarım bugün de vurgun yapabiliriz. Tek tek yürüyeceğiz. Toplu halde vurmaya çalışacağız dostlar. Bu arada arkadaşlar hala kanalıma abone değilseniz videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, kanala abone olmayı unutmayınız. Hepinizin şimdiden emeğine sağlık. Turboya bulaştık. Umarım pişman olmayız. Gönder abi. Güzel bir hoş geldin bekliyoruz senden. Hadi be oğlum. Patır patır alıyorsun. Lan be. yüz elliden yapabilirdin. Gir artık. Daha fazla düşmeyelim, gir artık. Ulan üç dakikada sekiz bin gitti abi. Girmesi lazım. Kaçıncı oyun oldu, hiçbir şey yok. Bayır aşağı gidiyoruz yine. Ulan oğlum hadi be. Hadi be koçum. Gir artık ya. Ulan yarısını götürdü kasanın. Vicdansız. Buradan var ya düzgün bir hareket yapman lazım. Umarım tekte kalmayız. Elde var bir. yüz seksenden girdik. Verdiğim balığa bak lan. At oğlum kelle balığı be. yüz seksen bin vuralım kaçalım. Bakar mısın? İçeri girdiğimizde sevinemiyoruz ya. Hepsi küçük.
Hepsi küçük. Bir tane büyük var. üç bin altı yüz bu olur. Bakalım ikiye gidebilecek miyiz? Bu şekilde ilerlese vururuz abi. Çok güzel. Devam et koçum. ikiye girdik. Buradan bir seriye bağla. üçü garantileyelim. Bak patır patır gidiyorsun, birden kesiyorsun oyunu. iki bin yedi yüzlük balık gitti. Hadi son iki. Yap lan son spin. Bakalım ikide yapacak mı? Çok güzel. Olur. üç bin altı yüz. Çiçek. Devam. Durma. Şöyle uğraşmadan vuralım kaçalım abi. Adamsın. Adamsın. Çok güzel oldu. yedi bin iki yüz. Fişeksin aslanım. Ulan durma lan sakın. İki fotoğraf kaldı abi üç x'e. üç x'e iki fotoğraf. Hadi aslanım. yedi spin var ya. Vicdansızlık yapma. iki fotoğraf kaldı. Boş at be. Ulan oğlum. Lan yedi taneden bir tane gelmez mi? Hadi koçum. Son. Gelirse sürpriz olur. Gelirse sürpriz olur. Yap lan işte. Tüh. İki gündür şu üç x'in dibinden dönüyoruz ha. Olsun, güzel oldu. Şimdi normalde aldığım zaman hep ilerliyorum. Sıkıntı yaşıyoruz. Bugün farklı yapalım. Aldıktan sonra bir düşürelim bakalım. Aha girdi vallahi üst üste. Üst üste girdi abi. Gönder kelle balığı. yüz bin alalım kaçalım. Az öncekinin aynısını yapsa. Ver lan kelleyi. yüz bin oğlum. Ha, verdiği balığa bakar mısın? Bu sefer yemedi galiba. Of bak aradan gösterdi ha. Bir tuttursak ikiye gider mi ki? Bütün balıklar küçük. Son spin yap oğlum lan. Olsun bakalım, deneyeceğiz. otuz yedi bine kadar çıktık.
yüz yirmi. Ulan aldıklarımızı geri bıraktık ha. Orada üç x'e gitseydik on numara olacaktı işte. Hadi lan bir daha. üç mü oldu abi? üç oldu. Bağla seriye. Şurayı fotoğraf manyağı yap lan. Büyük balık oğlum. Lan alsak var ya yüz kırk bin be. Yapar mısın? Yapar mısın oğlum? Lan şunları unut. Hep küçükler geliyor. Düzgün bir ekran çek. Haydi yüz kırk. Bak şunları vermiyorsun bize. Ne oldu? Kesti iki tane de. İki fotoğraf attı durdu. Hadi lan iki x'e girdik. Lan tam bitti dedim ha. yüz kırktan iki x'e girdik. Bir gelse iki yüz seksen bin. Bir gelse iki yüz seksen bin. Lan aradan aradan kaçıyor ha. Nerede fotoğraf? Ne verdin abi? dört bin iki yüz. Gelir mi o kelle be? An be lan be, aradan gitti. İkiye girdik ama bir tane aldık. Girdik ama bir tane aldık abi. Şu otuz sekiz kırka kadar güzel gidiyorsun. Yine aynısını yapalım mı? Gel bakalım yine aynısını yapalım.
üç kere girdik herhalde. üç kere oyuna girdik. Hadi lan dört oldu. Bu sefer bitir be. Ver şu kelle balığı gidelim. yüz yirmi bin abi. Ulan böyle küçük küçük veriyor. Bir kitleyecek oyunu hepsini alacak ha. Bak kaçıncı oyuna girişimiz? Bir yerde fişini çekmemiz lazım. Bu öyle olsun işte. Gönderse yüz yirmi bin. Dinamit mi? Yok. Bozuka geldi. Ver coşkuyu. Olur. Çok güzel olur. Çok güzel olur. üç tane büyük balığımız var. Devamı gelsin aslanım. Devamı gelsin. altı bin iki yüz kırk. Gelsin devamı. Haydi koçum. Son oyun olsun. Katlayalım kaçalım. iki x hayal mi oldu? Of. Sonda ver bari bir tane. Lan sanki bu işe yarıyor ha. Dur bakalım. Buradan da nereye döneceğiz ki? Kaç oldu abi? üç mü oldu? dört mü oldu? Oyuna girişimiz. Of of. Görüyor musun? Lan be. yüz altmış da olabilirdi. Üst üste oyun aldı. Umarım durmaz. üç kere dört kere içeri girdik. Umarım buradan patır patır düşmeyiz. Hiç ara ödeme de yok ha. iki yüz. Ulan iki dakika seviniyoruz. kırka kadar çıkmıştık ha.
Yok. Al bir de iki yüz elli yapalım. Başladığımız yere geri döndük ha. O kadar mücadele ettik abi. kırk binden başladığımız yere geri döndük. Yapmaz mısın lan vicdansız? Gel lan üç yüz. Yap oğlum be. Ulan oyun resmen gel gel yapıyor ya. Lan gir be. üç yüz lan tüh. Kaçırdı. Hay babanın avradını senin ben var ya. Eksiye geçtik baksana. Şimdi kasayı toparlayacağız da artıya geçeceğiz de. Bir dünya iş. Geçebilirsek o da. Şunları birleştirebilirdin. Al bir daha girdik. Abi giriyoruz da otuzları otuz sekiz kırkları görüyoruz. Üste çıkamıyoruz maalesef. Bakalım. Oyun uzadıkça içeri çekiyor. Şimdi fotoğraf gelmiyor. Hay ben senin var ya, buradan oraya kadar. Bir tane zor attı lan. Vicdansız bir tane zor attı ya. Bir daha mı? Of of. yirmi bin gitti.
Ara ödeme. Onda bile bir şey yok. Al. Lan kaçıncı kez oyuna girdik? Kaçıncı kez oyuna girdik ya? Bırak gidelim işte be. Ver yüz altmışı. Baksana. Aha geldi işte. Geldi gözümün çiçeği geldi. Geldi işte be. Bu kadar lan. Lan bu kadar be. Sonunda anasını satayım ya. Sonunda ya. Ulan sinir hastası ettin ha. Bugün de kaybedeceğiz dedim. Yapıştırdık sonunda anasını satayım ya. yüz altmış bin abi. yüz altmış bin abi sonunda. Bir aşağı bir yukarı, bir aşağı bir yukarı. Şamar olana çevirdin lan bizi. İçinden geçerim senin abi. Senin içinden geçerim be. Çiçek gibi oldu işte. Çiçek gibi oldu. Devam. Kaç spin var? dört spin var. Ne gelirse kar. Boş attı puşt. Olsun. Canı sağ olsun. Son spin. Çıldırttı lan. Hakikaten çıldırttı ya. Öyle yapıyorum olmuyor, böyle yapıyorum olmuyor. Dur lan, yüz sekseni bozmayalım diyecektim. Bozduk anasını satayım. Neyse. Yetişemedik. Olsun. yüz seksen bin abi. yüz seksen. yüz seksen bin. Uğraştık uğraştık bak, sabrettik. Gaza gelip üç yüzlerin üstüne çıksaydım var ya, kasayı eritirdik abi. Bir aşağı bir yukarı, en son balıkçının içinden geçtik abi. Süper oldu. Efsane hareketler. Efsane hareketler. Bu oyunu sevdim harbiden. Dün canımızı okudu. Kaptırmıştık. Bugün fazlasıyla aldık abi. Kaçar gideriz. Yolumuza bakarız. Uzatmanın alemi yok. Patlarız abi. Selametle dostlar. Allah'a emanet olun. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, kanala abone olmayı unutmayınız. Şansınız.